Size gerçeği söylüyorum sevgili kardeşlerim. Olağanüstü zekam ve bitmek tükenmez fedakarlığım sayesinde son derece korkunç ve ölümcül bir tehdidi ortaya çıkarmış bulunuyorum. Dikkat!
Yani o turuncu korkuluk canavarının saldırısına mı uğradık? Oh. Hayır! Kurtların saldırısına uğradık!
Karlar Kraliçesi'nin yapımcılarından.
Evet, onlar biziz. Kurtlar. Açıkça söyleyeyim, kurt olmak harika bir şey. Bir düşünün. Herkes sizden korkuyor. İstediğinizi yapabiliyorsunuz. Ve kimseyi takmıyorsunuz. İşte ben aynen böyle yaşıyorum. Evet, ben Gray.
Üç gün sonra öğle vakti Gray ve Regier karşılaşacak. Kazanan kurt sürüsünün yeni lideri olacak.
Gray lider olamaz. O her şeyi şakaya dönüştürüp sulandırıyor.
Kendine iyi bak Gray. Aramızdaki her şey bitti.
Değişeceğim. Söz veriyorum. Pekala, değişelim bakalım. Çünkü bu kurt söylediği her şeyi yapar.
Bizim Gray koça dönüşmüş.
Ne yaptın sen Gray?
Ama işler tamamen değişse de gerçek dostlarının her zaman senin yanında olacaklarından emin olabilirsin.
Merhaba kardeşim, demek buradasın. Selam. <laughs> Ne o, bir yere mi gidiyorsun?
Kuzular Kurtlara Karşı.
Sinemaya mı? Evet, seninle gelirim. Tamam mı? Tamam mı? Tamam mı? Tamam mı?
Yakında sinemalarda.
Tamam. Tamam mı? Ha?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika durun. Ben hala etoburum. Et yemeyi çok sevdiğimden emin miyim? Emin değilim.